Değerli takipçilerim, hayırlı cumalar diliyorum. Bu cumada her cuma gibi, her gelecek cuma gibi, her geçmiş cuma gibi size hayırlar getirsin, iyilikler getirsin. İnşallah hastalarımıza, bebeklerimize, çocuklarımıza şifalar getirsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben şu anda biraz önce size plajdan çekim yapmıştım. Şimdi Rossmann'a geldim. Bir şeyler bakacağım. Ondan sonra eczanede işim var. Ondan sonra eczaneden sonra da Allah izin verirse birkaç alışveriş yapıp eve döneceğim. İyi misiniz? Nasılsınız? İyi olmanızı Yüce Rabbimden diliyorum. Bana gösterdiğiniz teveccühlerden de teşekkür ediyorum. Şimdi girelim, alışverişimizi yapalım.
Evet değerli takipçilerim, ben şimdi Rossmann'a girdim. Rossmann bana diğer yerlerden çok daha ferah geliyor, daha hoşuma gidiyor Watsons'tan veyahut da Gratis'ten. Şimdi ben şöyle L'Oreal'in bazen merak ediyorsunuz, Revitalift'ini kullanıyorum. Ve de bir de Nivea kullanıyorum. Sabahleyin kalkıyorum, yüzümü yıkıyorum ve bunu sürüyorum. Öyle söyleyeyim size. Şu anda indirimi var. İyi ki dün Gratis'ten almamıştım. Gratis'te Watsons'ta 1000 lira üstüydü. Burada indirime girmiş 549 lira. Öyle söyleyeyim. Bu normal nemlendirici bir krem. Biliyorsunuz bende cilt kuruluğu problemi var. Bundan dolayı da zaten büyük bir problem çekiyorum. Bunu bakayım hangisini alacağım.
Değerli takipçilerim merhaba, nasılsınız? Biraz önce plajdan size çekim yapmıştım. Bugün de yine her zamanki gibi dışarıda yaptığım bahanelerden biri tabii ki hamur yiyip <laughs> bütün yaptığım her şeyi çöpe atmak benim işim gücüm, öyle söyleyeyim size. Şimdi hem bir mola vereyim dedim, hem de bir lokma bir şey yiyeyim dedim. Yine çok saattir dışarıdaydım. Zaten eve kadar gitmeye tahammül edemedim. Çünkü de evde de yiyorum. Yani zannetmeyin ki burada yiyip bunu ara. Bu ara öğün 5 çayı. <laughs> Evet. Şimdi biraz önce Rossmann'a girmiştim biliyorsunuz. Neler aldım? Bir tane saç boyası aldım. Fiyatları da söyleyeyim. İndirim var Rossmann'a eğer ihtiyacınız varsa. 142 lira. Ben Garnier kullanıyorum. L'Oreal değil. Öyle söyleyeyim.
Bir tane şöyle Domol'ün bulaşık sabununu aldım. Ona bakalım o ne kadarmış. Evet, 59 liraya inmiş. Çok güzel, tavsiye ederim. Gerçekten bulaşıklarda harika oluyor. Biliyorsunuz benim burada bulaşık makinem yok ama bulaşık makinesi olsaydı bile ben yine de elde yıkamayı tercih ediyorum. Misafir olmadıkça. Şundan dolayı inanmıyorum bulaşık makinelerinin çok iyi temizlediğine, çok iyi duruladığına inanmıyorum. Çünkü biliyorsunuz çok az suyla çalışıyor ve her yerden de fışkırtması yok. Ondan dolayı mümkün olduğu kadar genelde kendi evimde de, yani kirada olmadığım evde de yine kullanmamaya çalışıyorum, öyle <laughs> diyeyim. Evet, başka neler aldım? Bana air fryer almışlar. Onun için hediye olarak daha gelmedi. Onun içine şöyle silikonlu bir şey aldım. Kap aldım. Böyle koyup da yapmak için. Bu ne kadarmış? Evet, bakalım. Bu ne diye geçiyor? Silicolife. Silicolifer'a bakalım. Evet, bu 129 liraymış. Aslında ben bunu 89 lira olarak görmüştüm ama bu 129 liraymış. Peki. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi L'Oreal'in sabahları yüzümü yıkadıktan sonra L'Oreal'in gündüz yoğun bakım kremini kullanıyorum. Watsons'ta ve Gratis'te bu hafta 1000 küsür liraydı. Burada 549 liraya inmiş. Ama ben bir ayda bitirmiyorum. Aşağı yukarı 2 ay sürüyor. Öyle söyleyeyim. Ondan dolayı bunu da böyle aldım. Yüzümde güneş lekelerinin olduğunu söylemiştim sizlere. Bunun için vitamin C Isana'nın vitamin C serumunu aldım. Yüzüme süreceğim. <laughs> Bilmiyorum bir şey yapar mı? Bakalım Isana'ya. 79 liraymış. Şöyle göstereyim. Ampul, 3 ampul şeklinde. Biliyorsunuz Nivea klasik vazgeçilmezim. Çünkü cildim çok kuru. Ben bunun mucize olduğuna inanıyorum. Aynı aspirin gibi. Evet. Bu ne kadarmış? Nivea krem 89 lira. El sabunu çok kullanıyorum çünkü ellerimi yıkama rahatsızlığı var bende. Her dakika el yıkayan bir insanım. Dala'nın botanikasını aldım. Çok güzel kokuyor. Bakalım o ne kadarmış? Evet, o da 30 liraymış. İyi. Çok da güzel kokusu var. Tavsiye ederim.
Hacı Şakir sabun aldım. Genelde duş jelim oluyor ama ben sabunla aslında Ankara'da Kızılay'da çok güzel Sakarya Caddesi'ne Ankaralılar bilirler. Selam olsun onlara. Oradan sabunumu alıyordum ama bayağıdır gitmediğim için alamadım. Onun için Hacı Şakir'in zeytinyağlısını seçtim. Bu ne kadarmış? Hacı Şakir 110 lira. Evet, bunu saçıma süreceğim. Çay ağacı yağı diye duydum. Sürmek istiyorum. Çay ağacı yağına bakalım. Ha, evet, o ne kadar? Karışık olduğu için tabii ki bütün şeyi geziyorum şu anda. Evet, bu 50 lira. Saçımın diplerine süreceğim. Bir de Kladerm'in yüz maskesini aldım. Ben hiç kullanmıyorum böyle bir şeyi. Ama bugünlerde cildim çok kötü. Gerçekten tabii ben biliyorsunuz bir babaanneyim. Yaşımı başıma almış bir insan olduğum için cildim de tabii ki bunları yapıyor. Sağ olalım da yapsın. Hiç önemli değil. Buna da 30 lira. Bu maskede 30 lira. Zaten fazla da olsa vermezsin. Evet, bugün ben Rossmann'dan bunları aldım. Aslında biraz sonra da eczaneye uğramak istiyorum. Eczaneden biliyorsunuz vitaminlerim inşallah kapanmaz ama zannetmiyorum, çarşı içinde mahcup olurum. Çünkü bugün alacağımı söylemiştim. Ondan dolayı isterim ki bugün alayım. Çünkü ticarethanedir neticede. Onlar da bir parayla alıyorlar. Evet, sizler nasılsınız? Bu cumanız nasıl geçiyor? Allah'ın eli her şeyi üzerinizde olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey çok iyi olsun. Çaylarınızı alın gelin, karşılıklı bir çay içelim. Gerçekten börek için hakkınızı helal edin. İnşallah bildiğiniz gibi düşüncelerimi biliyorsunuz. Ondan dolayı şimdi gördüğünüz gibi burada hem güneş var hem hava çok ılık. Daha henüz herhangi bir şey. Dünkü elektrik faturam için evet yorumlar gelmiş. Değerli takipçilerim, çok haklısınız. Aynı şekilde ben de şaşkınım. Çünkü ben yemek yaparken hani belki düşüneceksiniz tek kişi ama termosifonum, yani banyo yaptığım şey de elektrikli. Bir de ben bayağı yemek yapıyorum. Yani günde en az 2 çeşit yemeğimi yaparım. Artanlar varsa bir gün için, yani 2 gün içinde artan yemeklerim olmuşsa onun yanına bir şey yaparım ama gene pişer. Bir de ben fasulye kaynatır buzluğa koyarım, nohut kaynatır buzluğa koyarım, buğday kaynatır buzluğa koyarım. Aklınıza gelen işte böyle baklagilleri kaynatır hazır olsun diye. Çünkü ben onları çok seviyorum.
Fasulyeyi hem piyaz olarak hem kuru fasulye olarak mesela çok seviyorum. Onlarla, çünkü annem çok böyle şeyler yapardı. Ondan dolayı da rahmetli. Ondan dolayı da bu şekilde alışık olduğum için ben de o tencere langır lungur kaynıyor. Bunu bilesiniz. Ve çok yemek yediğim için Allah'ım affet. Bunu söylediğim için yani çok tabii ki yani biraz fazla yiyorum ben. Şimdi mesela bunu bir başkası yese kocaman bir börek, bunu bir başkası yese inanır mısınız bir daha akşam yemez. Ama ben şimdi akşam da oturacağım. Bu arada da turşu yaptığım turşu pancar, lahanalı pancar o kadar güzel olmuş ki gerçekten. Yani bunları niye söylüyorum biliyor musunuz? Bunlar bir baklava değil, bunlar bir ne bileyim bir ıstakoz değil, bunlar bir ne bileyim ben işte et yemekleri değil, şey değil. Ondan dolayı paylaşıyorum. Affınıza sığınırım. Ondan çok güzel olmuş turşum. Bugün herkesin evinde vardır. Olmayanlara da Yüce Rabbim bu cumalar yüzü suyu hürmetine göndersin inşallah. Bugün böyle geçiriyorum. Hem güneş hem güzel hava. Zaten bunun burasına aşık oldum. Öyle söyleyeyim size. Ondan dolayı da yani geçebilirsiniz. Buyurun bakın yakından. Aa, olsun olsun, geçebilirsiniz bakın. Böyle. Bu arada burada da bir pisi pisi yatıyor. Uyuyor diye onu rahatsız etmek istemedim. Nereye gitsem etrafımda bir pisi pisi, bir miyav, bir pati bulunuyor. Evet, dediğim gibi 300 lira evet elektrik faturam geldi. Ben de şaşkın vaziyetteyim. Ama zannediyorum buraların bir istisnası da olabilir. Çünkü gerçekten bende elektrik çok açık. Özellikle gece geç saate kadar da elektriğim açık. Akşam gecede bir ışık muhakkak bırakıyorum, onu da düşünün. Termosifon hemen hemen her gün yanıyor. Devamlı yanıyor çünkü benim sıcak suyum olmadığı için oradan bulaşığıma sıcak su kullanıyorum. Biliyorsunuz makine kullanmadığım için. Yani bunların hepsini hesaba katarak ne kadar iyi olduğunu düşünmenizi istiyorum. Evet, böyle yani bunları paylaşayım dedim sizinle bugün. <laughs> Artı biliyorsunuz bugün çekiliş de yapacağım. O çekilişi de katıp size yayınlayacağım bu videoyu. Kim kazandı? Bugün talihlimiz belli olacak. Değerli takipçilerim merhaba. Lucky'yi görmek istemişsiniz, özlemişsiniz. Karşınızda Lucky, şanslı, şanslı. Lucky, şanslı demek. Bilmiyorum şanslı mı değil mi kendine göre. Gördüğünüz gibi şimdi geldim, şimdi döndüm. Biraz geç saat.
Evet, biliyorsunuz bu kendini sevdirmeyi sevmez. Ve ne yapar? Tırmalar. Ne yapar? Isırır. Evet. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Kocaman oldu. Kilo aldı. Şişmanladı. Bakın bakın. Koca adam oldu bu. Şu anda 3 kilo. 3 kilo küsürü var. Tartıldı. Lucky. Bak seni çekiyorum. Merhaba de takipçilerimize. Şimdi çekimimizi yapacağız. Ve takipçimizi belirleyeceğiz. Değil mi Lucky'ciğim? Evet. Görmek istediniz. Ben de Lucky'yi size getirdim. Geçen çekimde de bu kucağımdaydı. O zaman ben bununla boğuşurken birdenbire çekim kağıdı düştü ve talihlimiz kendi kendine belirlendi. Tamam, korkma korkma. Evet, şimdi sanki birazcık korkuyor gibi. Biraz gürültü motosiklet geçince aslında alışıktı. Ama şimdi biraz daha çok evde korkuyorum çünkü bu aradaki yerlerden atak yapıyor. O yüzden çekelim talihlimizi. Lucky'ciğim. Evet, talihlimiz kim bakalım. <laughs> En sonunda tamam tamam korkma buradayım. Dur. Yavaş. Şöyle açalım. Takip. <laughs> Bulalım kimmiş bakalım talihlimiz. Ay sonunda Kasım'a girerken. Ayşe Yılmaz hanımefendi. Evet. Bu çekilişin talihlisi Ayşe Yılmaz hanımefendi. Lütfen Instagram adresini biliyorsunuz. Tekrar yazarım. Ve oraya lütfen adınız, soyadınız, telefon numaranız, açık adresiniz rica edeyim Ayşe Hanımcığım. Hayırlı günlerde kullanın. Nacizane layıklarınız değil ama gitgide daha fazla daha layık olan şeyler gelir inşallah. Evet, bu arada bunu söyleyeyim dedim. Biz de artık Lucky ile yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. Allah ne verdiyse. Bu cuma günü sizlere Yüce Rabbim'den merhamet, Yüce Rabbim'den iyilik, Yüce Rabbim'den istediğiniz dileklerin yerine gelmesi için dua ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız ve Allah'a emanet olunuz.